Vadaa oyuncak bebekleri.
Vada. Vada. Vada.
Düğün yemeklerini yapan aşçı Vada'mız.
Vada. Vada. Vada.
Düğün resimlerini yapacak olan Vada'mız, ressam Vadaa.
Vada. Vada.
Şimdi düğünü şenlendirecek olan balerin Vada'mız.
Alkışlarınızla gelin ve damat vadamız sürpriz yumurtayı kesecekler.
Vada.
Vadalarımız çok değişik bir şey yapacaklar ve düğün pastası yerine Kinder Joy kızlara özel bir sürpriz yumurta kesecekler. Hazırsanız başlayalım.
Vada.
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 Kestiler sürpriz yumurtayı. Hemen önce tatlılarını yesinler. Şimdi düğün hediyelerini açsınlar. Sürpriz düğün hediyesi. Ne çıkacak acaba? Damattan geline gelsin. Oo, bir adet çok sevimli, şirin mi şirin bir kedi. Hem de kıyafet giyebilen bir kedi. Çok şirin. Al bakalım.
Vada. Vada vada. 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 Vada.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.